Anadolu Fotoğraf Dergisi Mersin temsilcileri olarak bugün Varda Köprüsü'ndeyiz.
Çiğdem Hanım vardınız mı?
Değerli hocam Veli Dölek, değerli abim Derviş Özcan. Yaklaşık 3 saattir tren bekliyoruz çünkü trenin bir tanesini kaçırdık. Neden kaçırdık? Bizim işte sağda solda fotoğraf çekmelerimizden kaynaklanan bir durumdu.
Geçmiş olsun. Hadi görüşürüz.
Şimdi bekliyoruz bekliyoruz ama inşallah gelir.
Oldu, tamam, hadi görüşürüz.
10 dakikası var aldığımız istihbarat bilgilerine göre. Dedik. Veli Hoca aşağılara gitti. 2 saat orada yalnız başına güneşlenerek trenin gelmesini bekledi. Ama tren gelmedi. O da pes etti. Bizim yanımıza geldi. Şimdi biz kayalıkların üzerine çıktık. Buradan hakimi noktayı tespit ettik. Şimdi gelen treni çekeceğiz. Ha, ne olacak mı? Bilmiyoruz ne olacak. Allah'ın treni işte, çekeceğiz biz onu. <laughs> Düşüncelerini aktarır mısın?
Aktar hocam. Ben buradayım.
Evet.
Bana aktar hocam.
Sana mı aktaralım?
Evet, aktar düşünceni hocam, çekinme.
Vallahi indik aşağıya, bekledik bekledik, bir türlü tren gelmedi. Çıktık tekrar yukarı, şimdi yine bekliyoruz. Kısmet gelirse.
Bununla ilgili bir fıkra anlatsana Veli Hocam. Gelirse olur, gelmezse.
Tren nerede beklenir? Dolapta mı? Odada mı hocam? <laughs> Dağ başında mı? Hocam.
Bu arada saat 3'e 10 var. Trenin gelmesine 5 dakika var.
O fıkrayı dinlemek istiyoruz hocam yeniden. Treni nasıl beklemiş?
İnanmayacaksınız ama tren bekliyoruz.
Fotoğraf çekiyorlar.
Tarihsel yapımıyla ilgili bilgin var mı Ragıp Bey?
Tarihi geçmişiyle ilgili olarak 1907 yılında yapımına başlanmış. 1907 bu 2. Abdülhamit dönemine rast geliyor. 1908'de ikinci Meşrutiyet olduğuna göre tabi. 1907'de Almanlar yaptırıyor. 1912 yılında köprünün yapımı tamamlanmış oluyor. Köprünün uzunluğu 172 metre. Şu ortada gördüğünüz, görebiliyor musunuz?
Yükseklik.
Ortada gördüğünüz sütunun uzunluğu ise, yüksekliği ise 100 metre diye biliyorum.
Yüksekliği. Onu söyle.
Adı nereden geliyor Veli Hocam?
Adı bu çevrede bu inşaat yapılırken, köprü yapılırken işte yukarıdan aşağıya taşları atarken vardı ha, taş vardı ha diye söyleniyor.
Hı hı.
Ve adı oradan vardı ha diye kalıyor.
Var daha. Evet. Alman Köprüsü olarak da geçiyor sanırım.
Evet.
Evet, bugünkü gezimizden bu kadar. Bir dahaki Anadolu Fotoğraf Dergisi gezilerine katılmak üzere. Hoşça kalın.